Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ismini bilmediğim bir Car For Sale iki bin yirmi üç oynayacağız. Şimdi başlıyoruz hemen. Ama ben bir... Nerede lan bu? Heh. Başlarken hemen şurayı bir temizleyelim. Niye sesi yok? Heh. Şöyle hemen bir temizleyelim. Aslında ben bu videoyu daha önce çekmiştim ama arabam bakta kaldığı için yapamadım. Burayı da hemen ofisimizi açalım. Hemen şunu yapalım. Dışa geçtik. Dekorasyon olarak tabelamız, yani tabelamıza bir isim verelim. Böyle yapalım. Ee, kocaman olsun. Hop. Böyle olsun. Böyle olsun. Nereden yeşil renkse tam istediğim. Tamam. Dış tasarımı falan. Aa, yazmamışlar. İstediğim gibi şu renkte, şu renkte. Yani ben renk değiştiriyorum. Şu renk. Tamam. Evet, şimdi bunu yaptığımıza göre ofisin dışında ofis kirli diyor ama ofiste kirli bir şey göremedim. Hemen şimdi diğer yere gidiyoruz. Hop. Mahalleye gidelim. Yeni aracımızı alalım hemen. Bakalım şöyle ne var ne yok. Dağıtıcıyı kolaçan edelim. Burada bir şey yok. Ve güzel bir araba lazım. Şöyle bakıyorum ama uygun bir araç ne kadarmış? Tamam, bunu alalım hemen. Tamam, biz hemen şimdi motoru çalıştıralım şöyle hemen gidelim.
Of. Arabanın arasına alalım. Oy. Arabayı koyalım mağazaya. Bakalım ne kadar edecek. Ama yok ki zaten. Ne kadarmış? Şöyle. Arabada çalışıyor zaten hazır. Çalışırken arabaya bakacaklar. Aha geldi. İlk müşteriler. Ne kadar istiyor? Tamam dayı. İlk müşterimiz gitti. Hemen şimdi uyuma vakti. Hemen uyuyalım. Evet. Müşterimiz. Hemen şöyle gidelim. Hızlıca. Evet, kısa günün kârı. Sonraki güne hemen tıklayalım. Hemen çıkalım buradan. Şöyle hemen hızlı hızlı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hop. Uf, bunlara bak. Bir gün bunları da alacağım elbet. Pahalı ya bu. Ne kadardır? iki yüz otuz beş mi? Oo. Hiç galiba buraya layık değiliz. Bir de şuna bakayım. yirmi iki mi? Boş ver. Şöyle gidelim hemen. Hop. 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 Hop.
Mahalleye gidelim. Hemen bir araba seçelim. Şurada araba yok. Bunu almak istemiyorum. Bu kadar. Alalım. Arabayı arabaya binelim ya. Boş ver arabaya binelim. Biz götürek. Evet, ilk arabamızı aldık. Hemen arabayı çalıştırdık. Öyle bir gidiyoruz. Nasıl motor lan? Evet, şimdi gidiyoruz biz. Araba, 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 hop tamam. Bir arabayı tamir ettirelim. Abo, iki tane anlamı geldi. Nasıl ya? Neyse, ikisini de bekleyelim o zaman. Mutlaka birinden biri gelir. Bakın geldi. Hayır, sana zahmet şunu hemen iki dakikada bir halledersen. Bir sekiz yüz dedi. Yani arkadaşlar bekle bekle nereye kadar? O yüzden hızlı hızlı oturalım. Biramızı içelim. Of. Tamam. Bakalım hemen bu arabayı da bir satarız. Tamir ettireceğiz. Ve ben banyo yaptım gördüğünüz gibi. Ne kadar kalmış? Çok az kalmış. Ben de şu diğerlerine bakayım. Diğerleri neymiş? Ha, bu, bu da galiba lastikçi olması lazım. Galiba. Neyse hemen bir şuraya gidelim. Arabamızı bir güzel halletsinler. Sonra hop az kalsın arabanın altında kalacak. Sağ olasın usta. Arabayı şöyle bir güzel yıkayalım. Al ustam sen buna bir güzel yıka. Fabrika rengi olsun ya.
Oo, oo, araba bayağı güzel oluyor ha. Araba bildiğin mükemmel bir şey oluyor. Boya bakayım böyle. Ne oluyor? Ne oldu? Arabayı boyayamıyoruz. Neyse. Arabayı çalıştırmayı unuttuk tabii. Tabii ki. Ustam şu arabaya bir bak ya. Tamam, arabanın içinden geçtik. Arabaya çok yatırım yaptık. Ah be. Böyle koyalım. Hop, şunu alalım. Şöyle çöpe atalım. Buradan hemen bir aracımıza satış yapalım. Yapılan masraf. Ben bunu beş bin liraya koyarım. Ha, hayır. Ne yap? Ben kaldı oğlum beş. Ha, tamam. Tamam, satışlar. Ne oldu ona? Tamam, şimdi birinin gelmesini bekleyeceğiz. Bakalım kim gelecek.
Bakalım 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 kim gelecek. Hemen arabamızı biri istedi. Arabamızdan dolayı ne diyeceğimi bilmiyorum. dört bin iki yüz diyor. Atalım gitsin ya. Lan dayı sen de mi vardın? Abo dayıyı verdik ya. Of dayı gitti elimizden. Elim, dayı elimizden gitti. Neyse hemen şuradan başka bir araba alalım. Şöyle gidelim. Adam direkt ev satıyor lan. Bunu almayalım. Bunu almayalım. Bunlar pahalı gibime geliyor. Şu güzel gibime geldi. Uf, tam sevdiğim bir araba. Bakalım ama bu pahalıdır bence. Ne kadar? sekiz dokuz yüz yedi. Olmaz. Hayır ya, herkes gitti. Neyse ben de uyuyayım. Geri geleyim. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, baş kaldığım devam ediyoruz. Bu sefer daha mantıklı bir araba alacağım. Çünkü yatırım olsun. O yüzden şöyle bakıyorum. Hoşuma gitti. Bakalım bu ne kadarmış? bin sekiz yüz diyor. Alalım ya. Evet. İlk önce motoru çalıştıralım. Sonra basalım. Bas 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 bas. Araba öldü. Şimdi arabaya bu araba yalnız diyerek şunu yapsın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arabamız tamir oldu. O sırada biz hemen bir arabayı şey yapalım. Lan lan lan.
Dayıcım sen de sana zahmet şunu bir hemen beş on dakikada bir hallet. Ya yanları nasıl? Yani gerçek bir Tofaş yok şöyle. O. Bunu da full yerde olsun. Bunu böyle güncelle. Sonra bunu böyle yapalım. Yok, bunu yapalım. Ben verdim. Thanks. Böyle yapalım. Tamam. Hadi bakalım. Eline sağlık. Oh. Tamamdır. Gördüğünüz gibi araba artık daha güzel oldu. Daha mükemmel oldu. Şöyle arabaya koyalım. Arabadan bir satış yapalım. yedi yüz bir sekiz yüz o kadar eder. Yine bunu da beş bine yazalım. Hatta beş bin yüz yazalım. Bir buçuk, iki buçuk, dört buçuk. Dört buçuk ama biz beş bin iki yüz yazalım şuna ya. Hemen şunun mesajlarını bekleyelim. O zamana kadar da biz şöyle bir etrafa bakalım. Of, yerleri ne kadar güzel temizlemişim ya. Yerlerin hastasıyım ya. Oy. Sonuna kadar da gidip hepsini doldurak. O olana kadar da biz hemen bunları halledelim. Yetenek puanı gelmiş. Yetenek puanını bir güncelleyelim. Onun dışında hemen bir bakalım bakalım. Aa, biri gelmiş. Hemen birine gelmiş. Ona bakalım. Bunu ne kadar istiyorsun? Abla mı? Abi mi? Anlamadım. üç dört yüz. Benim için dört iki yüz yaparım. dört iki yüz diyorum.
Tamam. dört bin diyorum. Dur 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 dur. Başka. Oo, bir sürü kişi geldi. Arkadaşlar bu biraz Tofaş arabası ama. dört bin beş yüz dedin sen. Tam benim dediğim gibi. Sen ne dedin? dört, dört altı yüz mü? Bana bak dört yedi yüz verirsen sana veririm. Tamam. Vallahi senden şüphelendim. Sen zengindin ama ne yazık ki ablam daha çok istedi. Hemen gidelim şu araba pazarına. Araba pazarına gitmek yok çünkü biraz daha para biriktirmemiz lazım. Bir mahalleye uğrayalım. Böyle gidelim bakalım. Hmm. Bu tarz bir araba istiyorum ya ama ne kadar olur bilmiyorum ki. Oo, mega zıplama. Sen gençsin, arabayı iyi hırpalamışsındır. Senden almayacağım. Ben bildiğimden şaşmayayım, şu arabayı alayım ya. Ama ne kadardır? İnşallah ucuzdur. Alak. Kapat ne? iki iki yüz mü? Aman dur. iki direkt iki bin diyeyim bakayım. Ne kadar diyecek? iki bin, iki bin yüz diyorum. yüz lira fazla kardeşim. Neyse al ya. Neyse. İlk elin günü olmaz. Bas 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 bas. Hop. Tam bisikletten de çok engelliyor. Zım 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 zım. Şöyle gidelim, şunu hemen bir tamir ettirelim. Bundan da ben size hemen geri geleceğim.
Evet bakalım güzel olmuş galiba. bin. Ama bunu halledersek, bunu halledeyim, video bugünlük bu kadar olsun. Buradan bunu biraz halledelim. Fonksiyonlar burada gerekli değil de. Yaka yani turbo yok ya, gerekli değil. Yok yok. Atalım hemen. Hadi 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 hadi. Ne, araba gidiyor, araba gidiyor. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Allah, araba, arabamdan hasar aldı. Ofis açık kalsın. Hatta şu arabayı satışa koyayım. Bakalım. Satışta değil. iki iki. Buna da beş bin diyelim ya en iyisi. Bunu koyalım şöyle biz gidelim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.